Bugün yine geçmişe yolculuk yapacağız. Yakın tarihin çok önemli, çok da sevilen bir motosiklet modelinden bahsedeceğim. Piyasaya çıkmasından üretiminin sonlanmasına kadar hep en çok satanlarda olan, birçok kişinin anılarında da önemli yer edinen bir model bu. Fazer, namı diğer Fazer. Yamaha Fazer geliyor. Hazır mısınız? O zaman ben Onur Çakı ve Nekipedia gazlıyor. F Z S altı yüz Fazer bin dokuz yüz doksan yedideki Paris Auto Show'da tanıtımından hemen sonra orta siklet sokak motosikletleri klasmanında büyük bir etki yaratıyor. O zamanlar bu tip motosikletler pek heyecan verici bulunmuyordu. Düşük performanslı, eski nesil, hava soğutmalı da motorlar kullanılıyordu genellikle. İşte Fazer tüm bunları değiştirdi. Süper Sport Y Z F altı yüz R'dan aldığı motor bloğuyla bir yarışçının genlerini taşıyordu. Rigid çelik şasesi dik sürüş pozisyonuyla birleştiğinde yol tutuşuyla çok sportif, çok yönlü de bir motosikletti. Aynı zamanda uzun sürüşlerde hala iyi bir konfor sağlarken günlük çarşı pazar iş sürüşlerinin de altından kalkıyordu. Tüm bunları beceriyle yapabilen bir motosiklet olunca kısa sürede ülkemizde ve Avrupa'da en çok satılan ve beğenilen motosikletler arasına girdi. Öyle ki bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Fazer Avrupa'da en çok satan modeldi ve iki bin iki yılının sonuna kadar seksen üç bin adet satarak rekor kırmıştı. Sonra rakipleri aynı reçeteyi taklit ederek rekabette kendilerine yer bulmaya çalıştılar. İlk Fazer yani F Z S altı yüz üzerinde az önce de bahsettiğim gibi diğer Yamaha modellerinden parça taşıyordu. Mesela Y Z F R bir'den ön diskleri ve kaliperleri almıştı. Y Z F altı yüz R'dan aldığı beş yüz doksan dokuz C C dört silindirli sıvı soğutmalı motor bloğu ise on bir bin beş yüz devirde doksan beş beygir gücü kranka verebiliyordu. altmış bir Newton metre torku ise dokuz bin beş yüz devirde elde edebiliyordu. Karbüratörlü bu canavarın ön tarafında yarım grenajı ve enteresan bir tasarımı vardı. Çekik gözlü çift far tasarımı tam bir geçiş dönemi motosikleti olduğunu kanıtlar gibiydi. Sev ya da nefret et tasarımı. Ama çoğu kişi sevdi elbette. İşe gidip gelmeye, hafta sonu gezmelerine, günlerce sürecek uzun sürüşlere, virajlarda kafa sürttüren performans sürüşlerine kadar her yola geliyordu. Bir iki ufak tefek kronik problemi dışında da sağlam bir motordu. iki bin yılında Yamaha F Z S altı yüz Fazer S olarak daha büyük yakıt deposu, ön amortisörlerde ön yük ayarı dahil olmak üzere birkaç küçük değişiklik geçirdi. iki bin iki yılında ise yollara düşen abisi F Z S bin ile beraber tasarımı değişti. Göstergesi yenilendi. Abisi F Z S binin ortaya çıkışı ise F Z S altı yüzün daha yüksek güçlü bir versiyonunun talebiyle oldu. Yani bu denli çok yönlü bir motosikletin değişik güçte versiyonlarının çıkmaması Garip olurdu zaten. F Z S bin R birin Hyper Naked versiyonu gibiydi. Motor bloğu aynı ama bazı değişikliklerle orta devirdeki performansı iyileştirilmişti. Yine de yüz kırk üç beygir güç ve yüz altı Newton metre tork verebiliyordu. Maksimum sürati de iki yüz altmış altı kilometre saatti. Yüksek fiyatı sebebiyle kardeşi gibi popüler olamadı haliyle. iki bin dört yılında F Z S altı yüz yerini F Z altıya bıraktı. Yamaha R altının motorunu temel alıyor, yeni alüminyum şase ile tamamen yeniden tasarlanıyordu. R altıdan aldığı yakıt enjeksiyonlu motor bloğu orta devirler için yeniden ayarlanmıştı ve doksan sekiz beygir güce sahipti. R altıdan farklı olarak sıralı bir yakıt enjeksiyonuna sahip değildi. bir dört ve iki üç silindirine ayrı olarak yakıt püskürten ikili bir sistemle çalışıyordu. Egzoz sele altına alınmış, tasarımı jilet gibi olmuştu. R altı tarzı beş kollu jantları vardı. Naked versiyonu da çıkınca piyasada peynir ekmek gibi sattı. Dik oturma pozisyonunu isteyen ama performanstan ödün vermek istemeyenler için harika bir seçenekti. iki bin yedi yılında Fazer yeni frenler ve birçok yeni iyileştirmeyle S iki versiyonuyla güncellendi. Bu versiyonda motosiklet yeniden tasarlanmış, ön cam değişmişti. Analog takometreli ve dijital hız sayaçlı yeni gösterge, ön fren için yeni dört pistonlu monoblok fren kaliperleri, yeni sele gibi birçok değişiklik gerçekleşti. İşin ilginç yanı Yamaha bu güncellemelerden nasibini almamış bir versiyonunu Avrupa'da yetmiş sekiz beygir olarak satmaya da devam etti. O dönemlerde birçok alıcının kafası karışıktı. Bugün bile ikinci el bir Fazer arayanlar alacakları motorun yetmiş sekiz beygir mi doksan sekiz beygir mi olacağı konusunda kafa karışıklığı yaşıyorlar. Tabii yetmiş sekiz beygirlik kasayı alanlar birçok yenilenmiş donanım ve güçten feragat ediyorlar ama motor gücünü tekrar doksan sekiz beygire çıkarmak pek zor bir işlem değil neyse ki. Yamaha, Fazer'ların satışında hiçbir sorun yaşamıyor, sınıfında hala en çok satan motosiklet olmayı sürdürüyordu. iki bin dokuz yılında Yamaha X J altıyı piyasaya sunduğunda bir şeylerin değişeceğini anlamak zor değildi. X J altı bariz bir biçimde F Z altıların bir alternatifi olarak görünüyordu. X J altı serinin naked versiyonuyken yarı grenajlı versiyonu X J altı Diversion, tam grenajlı versiyon ise X J altı Diversion F olarak adlandırılıyordu. Fazer'larla aynı segmentte aynı tip motosikletler. Yamaha Fazer için başka şeyler düşünüyor olmalıydı. Aksi halde oldukça mantıksız bir hamle gibi görünecekti. Yamaha'nın planı F Z altının bazı hatalarını düzelterek daha düşük özellikli, sürüşü daha kolay ve daha az yakan bir motosiklet serisi çıkararak F Z altıları bir üst segmente göndermekti. yedi yüz elli ile dokuz yüz C C arasında işler karışıyordu. Yamaha da yeni bir seriyle o segmentte varlık göstermek yerine bilindik, sevilen, bolca satılan Fazer'ı Kullanmayı tercih etti. iki bin on yılında da F Z altı serisi yerini F Z sekize bıraktı. F Z birin motor bloğundan türetilen yedi yüz yetmiş dokuz C C sıralı dört silindirli makine yüz dört beygir güç verebiliyordu. F Z altıdan çok daha iyi yakıt enjeksiyon sistemiyle donatılmıştı. Sürüşü yumuşak ve rahattı. Kullanması F Z altılardan daha kolaydı. Tabii F Z altı kadar eğlenceli değildi. F Z sekiz Naked, F Z sekiz Fazer ise yarı grenajlı olarak satıldılar. Fiyatları beklenenden yüksekti. B M W F sekiz yüz R, Triumph Street Triple, Aprilia Shiver yedi yüz elli, Kawasaki Z yedi yüz elli gibi rakipler arasında F Z altının geçmişteki başarısını yakalayamadı. iki bin on üç yılında ayarlanabilir ön süspansiyon güncellemesi aldı ve iki bin on beş yılı da Fazer serisinin üretiminin son yılı oldu. Şimdi bakıldığında F Z sekize biraz haksızlık edilmiş gibi görünüyor. Aslında bayağı da iyi bir motosikletti. Piyasa şartları o dönem eleştirileri olumsuz etkilemiş demek ki. Bu arada Fazer'lar Hindistan'da tamamen farklı motor seçenekleriyle üretiliyorlar ve satılıyorlar. Oranın motosiklet piyasası dünyanın geri kalanından epey farklı olduğu için oralara hiç girmedik. Yamaha Fazer'ın üretimi dursa da şimdiden efsane olarak hatırlanacak bir model olarak tarihte yerini alacaktır. İkinci elde de aranan ve sevilen motosiklet modeli olmaya devam edecek. Evet, atladığımız bir şey olduğunu düşünüyorsanız Fazer'cıları aşağıda yorumda görmek istiyorum. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, güvenli sürün, yollarda da görüşelim. Bye.